Selam Kaşılıklar kanalıma welcome. Evet, uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Çok uzun zamandır video atmıyorum. Sebebi derseniz çok sıkılmıştım sosyal medyadan falan.
Sen palavere bırak.
Bir de böyle ortamlara girdim falan. Yani
Sen bırak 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 bırak. O hikayeleri bana anlatma.
Ailemden etti.
e, tembellik yaptım. Buna artık böyle götüm kalkmıştı.
Sen bana masal anlatma.
Boşladım, boşlamıştım yani her şeyi. Ama şu an arkadaşlar affedersiniz, götüm sıkıştı. Çünkü evimin kirasını ödeyemeyeceğim artık. <laughs> Bu yüzden YouTube'a geri dönme kararı aldım. Öbür türlü geçimimi sağlayamayacağım için videoyu beğenerek destek olun. Vallahi bilmiyorum. Bundan sonra hayatım YouTube'dan ibaret. Her şeyimi çekeceğim ben. Sıçtığım boka kadar her şeyi göreceksiniz bundan sonra. Mecbur. Hayat şartları bunu gerektiriyor çünkü. Bugün değişik bir...
Stil denemek istedim.
Aslında daha önce Instagram'da story'de paylaşmıştım. Ona çok fazla mesaj geldi. Bıyığını böyle bırak, bıyığını bırak. Çok iyi oldu. Uf, mükemmel. Bir tane adam vardı, kimdi? Heh, ona benzedin falan dediler. Ben de şimdi o şekilde keseceğim sakalımı. Yani sadece her sakalımı keseceğim. Sadece bıyığım kalacak. Bıyığımı da incelteceğim hatta hafif. Tıraş makinesiyle keseceğim. Bunu da daha önce paylaşmıştım. Bu böyle aşağı sıfır kesen, asla tıraş etmeyen, dünyanın en pratik makinesi. Tabii ki linki aşağıda var. Siz sormadan ben söyleyeyim.
Kiramı ödemem lazım.
Favoriyi de şöyle. Heh. Ya makine çok iyi. Bu makine gerçekten bak tak diye kesti. Şey, çok, bu makine çok hızlı kesiyor sanırım. Biraz kısa bir video olacak. Neyse. Kalan yerleri aynada <laughs> keseyim. Evet, şu an sadece bıyığım kaldı. Bıyığımı incelteceğim böyle. Çizgi gibi bir bıyık yapacağım. Onu ama aynada yapmam lazım. Heh, hatırladım adamın adını. Baran Kuzu. Hmm. Kuzum. Baran Kuzum. Bozmayayım bir saniye. Evet, bu şekilde oldu. Biraz yamuk mu oldu?
Bence yamuk olmadı. Gayet de ilginç yani, gayet de ciks oldu bence. Vallahi ben beğendim. Şöyle yan yana koyayım resmimi. Benzedim mi? Baran kuzuma değil de bir tık şeye benzedim gibi ya. Götüme. <laughs> Olmuş mu olmamış mı şuraya anket bırakıyorum. Hadi ya da yorumlarda mı yazsanız? Yorumlara yazın ya da anket işte. Neyse kapat videoyu hadi.
Bitti.